Kimlerin bugüne kadar hangi işe girdi, kimleri öldürdü, kaç parası olduğu var.
Hiçbir çanta yoktur ki devletin elinde olmasın. Bana ne vaat ediyorsun, benden ne istiyorsun?
Devletin elinde hiçbir çanta yoktur ki içinde delili, ispatı olsun. Ben size bir şey vaat etmiyorum. Veriyorum. Ben size mezarlık tarif etmiyorum. Ceset gösteriyorum.
Karşılığında?
Dediğim gibi ben bu işlerden elimi eteğimi çekip emekli olmak istiyorum. Ama benim adım Laz Ziya'ysa kimse beni emekli etmez. Kimse beni emekli bırakmaz.
Devletle pazarlık olmaz Ziya Bey. Biz bunu size öğretemedik mi?
Gün değişti, zaman değişti. Devlet de değişti Doğu Bey. Bu çantayı siz istemezseniz ben isteyecek devlet bulurum.
Sen kimi götürmek istiyorsun Ziya Bey? Net ol.
Karahanlı vakitsiz gitti. Ondan gerisini, hepsini.
Herkese dokunup sana dokunmazsak seni nasıl rahat bırakacaklar?
Bizde çanta bitmez Doğu Bey.